Demirciler, bakırcılar, kalaycılar çarşısıydı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Daha sonra onlar kaldırıldı, sanayi bölgesine geçildi. Bura şey oldu, e, buğday hapanı oldu.
Evet.
Sonra o da kapatıldı. Şu anda bu şekilde şehir müzesi yapıldı burası. Daha güzel oldu. Tarihi dokuya uygun bir şekilde.
Evet.
Burada karşılarda restore edildi. Sokaktaki el işçiliğini, e, geçmişteki sanatları simgeleyen şeyler yapmışlar.
Hı hı. Evet. Bu da geleneksel kıyafeti herhalde.
Evet. Erkeklerin kıyafetlerinden.
Evet.
Bu şekilde burada tarih, işte Tokat'ın değişik zamanlarda, değişik yerlerdeki resimler bu şekilde.
Hı hı.
Geçmiş yıllardaki ölçü birimleri. İşte bir çenek, iki çenek diye te terazilerde açlık, bulgur, yarma, işte kalfadır, yılaftır.
Hı hı. Evet.
Onların ölçü birimi, körükler, şeylerin yapıldığı yerler falan böyle.
Bu körükler nerede kullanılıyordu abi?
Şeyde, e, demir yapımında falan kullanılıyor bunlar.
He, doğru, ateşi harlamak için.
Tabii tabii.
Doğru bak, Tokat bakırcılık aletleri. O zaman bakırcılık da burada.
Tabii bakırcılık şurada. Tokat.
He, ben onu hiç duymadım.
Tamam. Osmanlı döneminde Osmanlı dönemindeki bakırcılığın en yüksek olduğu yerlerden biri.
Erzincan'ı biliriz hep genelde bakırcılık. Evet.
Dericilik yine aynı şekilde tabaklama, tabaklarımız meşhurdur.
Dericilik. Hı hı.
Bu şekilde semaver yapımı.
Evet. Yani demek ki e, hani şimdi biz sadece Türkiye'nin belli yerlerinden değil, dünyanın başka yerlerinden de getirtiyoruz ya bir şey, ithalat yapıyoruz.
Evet.
Demek ki o zaman öyle bir üretim vardı ki her kent kendine yetecek şekilde işçiliği, esnaflığı vardı.
Tabii. Burada balta, kazma, kürek, mal, eş gibi e, tarımsal ve ev aletlerinin yapıldığı.
Değil mi? Evet. Aletler, ev alet. E, ki yani zaten çiftçilik o zaman yapılacak çok fazla bir şey yok.
Evet, burada işte bakır, e, kazan gibi şeyler.
Evet. Ben bakırcılığı Tokat'ta ilk defa duydum.
Bakır, to, Tokat, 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 Samsun, Erzincan Tokat'tan geridir.
Hayır, he- hep Erzincan'ı sanki. Vallahi.
Bir mutfak şeyi, demin sıkma dişi şeyi dedim ya, oranın etrafı komple bakırcı dükkanıydı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Burası bir Türk ev mutfak kısmının.
Bildiğin ev.
Evet.
Ee, işte ocakta şey yapıyor.
Aha.
Eşine yardım ediyor. Börek yapıyorlar.
Bizim tarihimiz gerçekten ya.
Bu çanak çömlek üretimi. O şeyde Meydan Camisi'nin etrafında vardı. Bizim gençlik yıllarımızda bu şekilde çanak çömlek yapar geldiler.
Hı hı. Bu e, hani genelde Avanos'ta falan Kızılırmak Nehri geçiyor ya, çömlekçilik falan yaygındır.
Evet.
E, burada da Yeşilırmak'tan muhtemelen bu konuda faydalanılıyor.
Bu da. Evet. Burada, burada tahta oymacılığı.
Oo,
Günümüzde de bu işi yapan üstadlar var.
var mı? Çok güzel.
Bir tane bizim kalp damar cerrahımız var. Müthiş derecede Metin Yaşar Aksoy diye arkadaşlar bilir.
Maşallah.
Eski sağlık müdürlüğü de yaptı.
Hı hı.
Başhekimliği de yaptı. O tahta oymacılığını müthiş derecede yapar. Kültüre aşık birisi.
Evet.
Türk yayını ve Türk okunu, okçuluğunu geliştirmeye adamış bir insan.
Helal olsun.
Evet.
Şeyler de ama bak bizim hani padişahlarımız vardı ya, şehzadeler falan.
Gördüğün körük burada şey, ateşi harlamak için sürekli körük şey oluyor.
Hep öğrenirdi ya onlar. Evet. Mesela mesleki anlamda onlarda da yetenek vardı ya, marangozluk, hat sanatı ile ilgili.
Yine şey olarak erişim urgan, evet, ip üretimiyle ilgili onların alet edevat, çıkrık derler bunlara.
Urgan yapıyorlar herhalde. İp. Evet. Hı hı.
Çıkrıklar. Buraya yine el örmeciliği, kilim, kilim dokumacılığı, peştemal dokumacılığı ile ilgili tezgahlar.
Evet. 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 Hı hı. Evet.
Şu, şunlar da çıkrıktır.
Basma yapıyor.
Basma, yazma, evet,
En meşhur olduğumuz şey.
Evet.
yazmacılık.
Hem bahsetti o şeylerde.
Şu tahta oymalardan kalıplar yapılıyor.
E, abi. Evet. E, kalıplar yapıyor.
O kalıplar tak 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 beze baskısı yapılıyor.
Evet. İşte yine geleneksel aslında bunlar.
Bu şekilde de kurutma işleminin yapıldığı kısım böyle.
Evet. Bunlar hep geleneksel Türk motifleri ve genelde bunlar kök boyadır zaten basarken.
Tabii tabii tabii.
İşin güzelliği odur. Ya ellesek ayıp olur mu diyeceğim ama. Baksana. Ne kadar güzel şunlar, baksanıza. Hepsinde aslında ismi de vardır ha. Detaylı bir şekilde. Ya işte dediğim o abi. Her şehir tabii ki hani mutlaka ticaretle e, o gidiyordur bu geliyordur ayrı konu da her şehir kendi kendine yetebiliyormuş demek ki.
Tabii. Şimdi mesela şeylerimiz var.
Hı hı.
Fabrikalar var.
Evet.
Şimdi fabrikalarda insanlar bir araya geliyor. Eskiden bütün evlerimiz fabrikaydı.
Değil mi? Evet.
İsraf edilen bir şey yok.
Aynen öyle.
Üretim, salçanı evde yapıyor, peynirini evde yapıyor, çökeleğini evde yapıyor.
Hı hı. Evet.
Kazağını evde örüyorsun, pantolonunu evde örüyorsun, urbanı evde örüyorsun.
Evet. Doğru.
Yani çorabını evde yapıyorsun.
Evet.
Açlığını, bulgurunu, yarmanı, turşunu.
Evet. Ve hepsi de doğal yani.
Evet. Her ev üretime, üretime katkı veriyor.
Üretim tesisi.
Her kadın aktif. Şuradan
Evet. Hı hı.
Ondan sonra bu da ayakkabı yapımı, tamiri, üretimi.
Hı hı. E yani.
Yine yazmalar.
Evet. Ha, burada kurs veriyorlardır muhtemelen çocuklara veya hanımlara.
Mesela burada botlar, şunlar bunlar yapılıyor.
Evet. Burada da e,
Burada yine şey eğer evet, semer,
e, eğer değil mi yük hayvanları için
Semer.
o semer bu bine, binicilik için eğer olarak.
semerler. Evet. Nasıl? Aslında hangi döneme ait olduğunu bilsek Osmanlı dönemidir muhtemelen herhalde. Mermer işçiliği falan var ya.
Evet. Bu şekilde Tokat'ın değişik yerlerinin resimleri, değişik zamanlara ait.
Hı hı. Baksana ne kadar güzel şimdi.
Evet.
Şimdi bu, bu desenler moda biliyor musunuz? Şu anda. Şu anda moda. Şunlar falan hep zaten geleneksel Türk renkleri bunlar.
At arabası.
Evet. Bunları hatırlıyorum çocukken.
Yani şey olarak zamanın taksileri bunlar.
Çocukken bile vardı. E, tabii canım ya.
Biraz lüks olanı fayton, yükün de varsa yükle beraber bunlarla gidiyor.
Evet. Çocukken birkaç kere faytona binmişliğim vardı. Böyle hani berbere giderken çocukken ürkerdik ya.
Vardı burada bir iki sene kadar da kalktı.
Babam rahmetli derdi. Oğlum seni faytona bindireceğim eve dönerken öyle karnı gelir.
Yine burada buralarda kullanılan terpoşlar, şunlar bunlar.
Evet.
Bu şekilde ait. Bura, burası eskiden demirciler şeyi, çarşısı.
Buradan çelik, bakır, demir diyor, diyor.
Evet.
Bakırcılar.
Baksanıza bu da ne güzel ha. Bu da demek ki böyle karma yine geleneksel motiflerin e, baksana mozaik şeklinde hani böyle bir araya getirmişler. Baksana. Çok güzel abi ya.
Balıca geçtim.
Gezdik gezdik. Çok da güzel gezdik.
Buradan geliyoruz.
Orada sağ olsun e, mihmandarımız, orada bizi gezdiren arkadaş Derya'ydı. Bunlar da küpler. Benim evde de babamdan kalan iki küpüm var ha. Eskiden peynir basarlarmış.
Peynir basarlar, çekerek doldururlar, turşu.
Hı hı.
Burada yine resimde taşanın eski haliyle etrafında böyle yerler
Evet. Hı hı.
Taşa.
yapmışlar zaten taşan şöyle.
Evet.
Bu sebze hali olarak kullanılıyordu eskiden taşanı.
İşte.
İşte ben şey ilkokula gittiğim yıllarda taşan sebze haliydi.
Evet. Ya şeyde de mesela Sivas'ta aynı böyle hanlar, kervansaray, medreseleri hep işletmeye açmışlar.
Sonra yurt yaptılar. Evet.
İnsanlar oturuyor, havuz falan.
Evet.
E, atıllıktan çıkmış. E, bir de güzel korunuyor biliyor musun?
Evet. Yine el dokumacıları, tezgahlar el dokumacıları.
Evet.
Bak bindallı kostümü diyor. Bunlar belki de kadınların giydikleri düğünlerde falan değil mi?
Giyim, tabii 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 tabii.
Hani güzel günlerde, özel günlerde giydiği şeyler.
Evet, evet. Bu da yine ev aletleri.
Hı hı.
Şu an ilistir düşün. Şeyden ilistir yapıyor. Farkındasın.
Evet.
Bu işte şeydir, e,
Kevgir gibi mi?
Şey, süzgeç.
kevgir şeyi yapıyor. İlistir, süzgeç
Süzgeç.
Evet, süzgeç.
o şeyleri.
Süzgeç.
Belki de üzüm müzüm şıra süzüyor.
Şurası.
Taş, şıra süzer, ondan sonra e,
Meyve yıkarsın süzülür.
Şarap falan yapılır.
Heh.
erişte haşladığın zaman erişte şeyleri, giyim kıyafetlerle ilgili kadınlarımızın giydiği kıyafetler.
Evet. Evet. Baksana şu şundaki modelliğe, güzelliğe. Gerçekten. Şunlar mesela değil mi düğünlerde?
Tabii çok da.
Bunlar da elbise, mintan veya sabahlık gibi şeyler.
Evet, bu şeylerin, e, erkeklerin giydiği gecelik gibi.
Hı hı. Belli baksana. Bak bunlar da muhtemelen camilerden kalan ahşap şeylerdir.
Hmm.
Direkler.
Buralar yine bu şekilde.
Evet. Yazmalar yine. Bu da yorgan herhalde.
Evet.
El dikimi. Rahmetli annem de eskiden bizim çocukluğumuzda da hep bunlar vardı. Şiş.
Sırma derlerdi, yorgan
Ha,
Yorgan
sıracağım.
şimdiki gibi yoktu ki.
sırlarının için nevresim e, geçirme gibi bir şey yoktu eskiden.
Evet. Evet.
Şu şeyleri,
Bunu hep yorgan kadaması derlerdi.
Evet.
şuralardan şey derlerdi, onu sırırlardı, onu şey çektiğinde şey, şeyler, evet.
Yüzüne de bir de yorgan yüzü dikerlerdi. Eskiden burada da yünler satardı.
Tabii
Cuma
Değil mi?
tabii tabii.
pazarı derlerdi. Burada yünler böyle getirip getirip satarlardı.
Hı hı.
Yine dokumacılık, kilim dokumacılığı, desenler.
Evet. Abi desenler çok güzel. Yani bak çok modern ya. Şu anki haliyle bile çok güzel.
Mesela geçmişte ben biliyorum çocukluğumuzda şu kıyafetin mesela eskidi.
Evet.
Ya ben gelmiyor. Ne yapıyor bunu? Kadınlar cırıyor.
Evet.
Yani cırmak tabiri kullanır.
Cir. Aynı bak kelimeler, tabirler aynı.
İnce ince şey dersin, onu ucuca bağlarsın. Ondan sonra yer atkısı, kilim
Bir daha.
Bir yere kilim milim dökerlerdi.
E işte.
dokumasında bu şekilde kilim yapar.
Sökerlerdi, paspas yaparlardı.
Onlar şeyler kilim yaparsın.
Paspas yapar, kilim dokur. Daha kaba yerlerde kullanır.
Yani israf yoktu hiç.
Zile Kalesi.
Evet, Zile Kalesi'nin elbisenin iç kısmı böyle surlarla çevrili.
Evet. Evet. Zile buraya yakın zaten herhalde. elli altmış kilometre.
altmış kilometre.
Hmm, Danişment Ahmet Gazi.
Danişmentli Ahmet Gazi
Niksar.
Maşallah.
Niksar'ın, yani buraların fetheden ilk Türk kumandanı.
Allah razı olsun.
Evet.
Baksana baba yiğitliğe.
Başkent Niksar değil miydi abi?
Ha?
Şeyhül İslam İbni Kemal.
Tabii tabii tabii.
Tokatlı bu da.
Yavuz'un Şeyhülislam'dan Yavuz Sultan Selim.
Evet.
Evet.
Mehmet Soylu.
Mehmet Söğüt'ü Efendi.
Evet.
Bir de sizin meşhur bir veziriniz vardı sanki. İki köprülüler sizin miydi?
Yok, o Samsun.
Yok ben yanlış.
Bizim Gazi Osman Paşa'mız var.
Al. He Gazi Osman Paşa'ya doğru ya.
Güzel
Plevne değil mi?
Evet.
O Tuna boylarını gezerken Slovakya'ya gidince o türküsünü söylemiştim Tuna kıyısında.
Evet.
Onun bir de aklıma.
Nehri akmam diyor,
Ha işte.
Evet abi. Gazi Osman Paşa'mız.
etrafımı yıkmam diyor.
Yani var ya,
Şanı büyük Osman Paşa, Plevne'den çıkmam diyor.
yani gerçekten müthiş bir savunma yapıyor. Gerçekten yani hani savaş tarihindeki örnek savunmalardan biri.
Ve şey diyor, es, sonunda esir düşüyor, kılıcını şöyle, o öyle kahramanlık kılıç alınmaz diye kılıcını geriye alıyor.
Evet. Mekanı cennet olsun abi. Bu da tarihçi.
Hı.
Evet. E yani böyle tarihi bir kentten de böyle bir tarihçi de çıksın maşallah.
Sonra bu müzenin müdürü Hasan Erdem.
Hasan Erdem, Hasan Erdem.
Hı hı.
O da Osmanlı tarihi üzerine bayağı bir araştırmalar olan bir arkadaşımız.
Evet.
Ee, bu da Tokat İmam Hatip mezunu.
Evet.
Bizim üniversite yıllarında Tokat Kültür Turizm Derneğimizde artık görevler olan arkadaşlarımız.
Hı hı. Evet. Bunlar da biraz daha yakın tarih.
Bizim
Şeyde sizin oyunlarınızda akordeon var mı?
yok, Çerkezler'de.
Yok mu? Ha, Çerkez köylerinde belki. Bizde de mesela Artvin'de yaygındır ya Kafkas şeyi. Akordeon vardır.
Bu da Çer Çerkezler'de.
Ben çalarım hatta akordeon. Bunlar da eski başkanlar herhalde. O zamanki kullanılan alet edevat, müzik.
Bunlar o
Evet. Bak Tokatlı Vahan Semerciyan. Ermenidir muhtemelen bu ama işte Ermenilerde de ustalık var değil mi?
Sanatkarlık Ermenilerde kalmış bunlar.
Evet.
orada.
Bunlar biraz daha yeni döneme ait şeyler herhalde. Eczacılık üzerine.
Siz de yaptınız mı? Değil mi?
Değil mi? Şimdiki eczacılar gibi değil. Şurası neresi Süleyman abi?
Bu şey, e, yukarıdaki Deveciler Hanı.
He,
O şu anda restorasyonda kapalı.
anladım.
Şey yapıyorlar.